Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, tarih ve turizm şehri Şanlıurfa'ya yakışacak yeni bir mesire alanı projesini daha hayata geçiriyor. Başkan Beyazgül, Şanlıurfa'ya değer katacak projelerden biri olacak olan Büyükşehir Millet Bahçesi için çalışmalara başladığını müjdeledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Karaköprü ilçesi Batıkent Mahallesi 5079 ada 23 parsel imarı alanında yaklaşık 40 bin metrekare alan üzerine Millet Bahçesi yapılacak. Şanlıurfa'ya yeni meydanlar, yeni yeşil alanlar kazandıran ve kentte kişi başına düşen yeşil oranının her geçen gün arttıran Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Çevik Kuvvet Köprülü Kavşağı karşısında bulunan beton santralinin olduğu bölgede Millet Bahçesi projesini hayata geçiriyor.
Evet, şimdi Diyarbakır yolu üzerindeyiz. Bulutolça Bulvarı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılacak Millet Bahçesi içerisinde sosyal aktivite alanları, oturma ve dinlenme alanları, mescit, dumansız piknik alanı, otopark, çocuk oyun alanı, etkinlik alanında bulunacak.
Dakika içerisinde bu mümkün olabilecek. Yine bunun devamı olan açık suya devam eden bir caddemiz var. Bu açık suya devam eden caddemizde çalışmalarımız devam ediyor. Sanat yapılar dediğimiz altyapı, ihate duvarlarının ihalesini yaptık. Bunlar
Başkan Beyazgül, Büyükşehir Millet Bahçesi projesiyle Şanlıurfa'nın önemli noktalarından birini daha yeşil alan olarak vatandaşların hizmetine sunacak.
Şanlıurfa Belediye'mizce hazırlığı yapılan alt geçidimiz. İnşallah bunlar da tamamlandıktan sonra Abide'den gelen bir kimse hiçbir yere takılmadan ta fuar çıkışına kadar.